Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şehriyeli börek yapıyoruz. Tel şehriyeli börek olur mu diyenleri duyuyorum. Evet, muhteşem bir lezzet oluyor. İlk olarak tenceremin içerisine bir litre kadar e, su koydum ve bir tatlı kaşığı da tuzumu ekliyorum. Kapağımı kapatıyorum ve suyumun kaynamasını bekliyorum. Suyum kaynar kaynamaz iki su bardağı şehriyemi üzerine ekleyeceğim. Suyumuz kaynadı. bir su bardağı, şu da iki su bardağı, iki yüz miligramlık su bardağı ölçüsüyle iki su bardağı şehriyemi ekledim. Şöyle karıştırarak pişiriyorum. Kapağı açık bir şekilde. Ara ara karıştırın ki, e, şehriyeler birbirine yapışmasın. Şehriyelerimiz üç dakika içinde yumuşadı. Bakın, yumuşaması yeterli bizim için. Pişmiştir, pişmiş demektir. Şimdi altını kapatıyorum ve tel süzgecimin, e, üzerine döküyorum. Üzerine çeşmeden soğuk su tuttum arkadaşlar. Daha sonra tenceremin içerisine şöyle koydum. Süzgecimi yerleştirdim ve suyunun tamamen akmasını sağlayacağım. İçinde hiç su kalmayacak. Hemen ben de bu arada, e, iç sosunu hazırlayayım. Karıştırma kasemin içerisine iki adet yumurta kırdım. bir çay kaşığı kırmızı toz biber koydum. bir çay kaşığı da tuzumu ekledim ve şöyle yumurtalarımı güzelce çırpıyorum. Süzdürmüş olduğum şehriyemi yumurtalarıma ekliyorum. Çok çabuk olan bir börek arkadaşlar. Çok pratik, basit. Yemeğinizin yanında böyle bir çeşit yapabileceğiniz harika bir börek oluyor. Yumurtalarla iyice şehriyemi karıştırdım. Bunu tavada da yapabilirsiniz. Yani ocakta yapabilirsiniz. Ben fırında da yapacağım bugün. Ee, tavada da çok güzel oluyor. Ee, isterseniz bir borcama, ben yine tavada yapacağım ama fırına girebilecek bir tava olacak. Tavamın her tarafını tereyağıyla güzelce yağladım. Şimdi şehriyemden, şehriyemin yarısını tavamın içerisine boşaltıyorum.
Söylediğim gibi siz borcamda da yapabilirsiniz. Bu tavanın sapı olmadığı için ben bunu fırında yapacağım. Aynı bu şekilde bir tavaya yerleştirip ocağın üzerinde de yapabilirsiniz. Şehriyelerimi her tarafını şöyle kapattım. Şimdi bu katmanına peynir ve maydanoz kullanacağım. Peynirimi koydum. Üzerine maydanozlarımı da serpiştirdim. Şimdi kalan şehriyemi peynirlerim kapanıncaya kadar şöyle üzerine gezdiriyorum. Çok basit bir börek. Her zaman söylüyorum. Ee, ani misafiriniz geldiği zaman bile pratik, hemen sofranızda bir çeşit olabilecek börek yapıyoruz bugün. Şimdi üzerine şöyle tereyağı koyuyorum birkaç parça. Ve iki yüz derecelik fırınımızda pişmek üzere gönderiyoruz. Evet. Hepsi bu kadar. Eğer bunu söylediğim gibi ocakta yapacaksanız on beş yirmi dakika kadar alt tarafı kızarmış, kızarmış oluyor arkadaşlar. Üzerine düz bir tabak kapatıp ters düz edip bir de altını kızartırsınız. Böreğiniz hazır olmuş olur. Ben fırında yaptığım için çevirme e, ihtiyacı duymayacağım. Bu şekilde fırınıma göndereceğim. Piştikten sonra da sunumla bir arada olacağız. iki yüz derecelik fırınımızda böreğimizi pişirdik. Bakın gayet de güzel bir şekilde pişti. Şimdi şöyle bir ters düz bir tabağın içerisine ters düz edelim. Altına da bakalım pişmiş mi? Ondan sonra da dilimleyip servisimizi yapalım. Evet, bakın böreğimizi ters düz ettim. Altı da gayet güzel bir şekilde kızarmış. Şimdi dilimlerimizi ayıralım.
Böreğimizi dilimlerimize ayırdık. Hemen şöyle biraz yaklaştıracağım size. İç dokusunu da göstermek istiyorum. Arasındaki peynirleri muhteşem bir şekilde gözüküyor arkadaşlar. Evet, bugünlük benden bu kadar. Şehriyeli börek yaptık bugün fırında. Bunu tavada da yapabilirsiniz, ocakta da yapabilirsiniz. Daha önce de söylediğim gibi. Bugünlük benden bu kadar efendim. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.